Verzuqna ve ente hayrur razikin. Allahümme esqina gayta. Allahümme esqina, Allahümme esqina, Allahümme esqina. Allahümme agithna, Allahümme agithna, Allahümme agithna. Ya İlahel alemin, ya Erhamer Rahimin. Ey bizleri yoktan yaratan, iman üzere yaşatan, sayısız nimetlerle donatan, hastalandığımızda şifalar ihsan eden Rabbimiz. Bütün övgüler, hamdü senalar sanadır. Sensin Rahman ve Rahim olan, sensin hesap gününün maliki ve yegane hakimi olan. Ya ilahi, sensin bir ve tek olan, hiçbiri ortağı olmayan, sensin her şeye sahip olan, mülkünde dilediğini yapmaya kadir olan, sensin zengin olan, ikram edenlerin en hayırlısı olan. Ya ilahi, bizler senin aciz kullarınız. Asıl mağfiretine, engin rahmetine, sonsuz lütuf ve ihsanına muhtacız. Sana sığındık, kapına geldik. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Zatını hamd ile tesbih ederek sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirerek senden istiyoruz ya Rabbi. Ya ilahi, her şey zatına malumdur. Zor günlerden geçiyoruz. Salgın ve afetlerle, susuzluk ve kuraklıklarla imtihandayız. Gönüllerimizi ve ellerimizi açtık sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Duaların kabul olduğu icabet vaktinde huzurunda niyazdayız. Hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Rahmetini, bereketini, lütfunu, keremini, inayetini istiyoruz. Nasip eyle Allah'ım. Hata ve günahlarımızı affeyle Allah'ım. Bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Bizlere şanına yaraşır bir kulluk nasip eyle. Hidayet ve istikametimizi daim eyle. Gönüllerimizi sevginle mamur eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, topraklarımızı rahmetine gark eyle. Bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle. Esirgeme bizden nimetini, gönder gökten rahmetini, lütfet bize inayetini. İlahi ya Rabbi, bizi lütfunla rızıklandır. Zira sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Bize lütfettiğin her bir rahmet damlasını, imanımızın ve kulluğumuzun artmasını vesileyle Allah'ım. Bedenimize ve ruhumuza ferahlık sebebi eyle. Çorak ve kurak topraklara bolluk ve bereket kaynağı eyle ya Rabbi.
Bize nimetini en güzel şekilde ikram eyle Allah'ım. Gönlümüzde sevincimizi, ticaretimize bolluk ve bereketimizi arttır Ya Rabbi. Her türlü afetten ve zarardan bizleri ve ekinlerimizi koru Ya Rabbi. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize yağmur ver. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver Ya Rabbi. Bizleri ümidini kesenlerden eyleme Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, bağışlayan sensin. Bizler günahkar kullarınız, boynumuz bükük huzurundayız. Affımızı ve mağfiretimizi diliyoruz. İlahi Ya Rabbi, sen bize dua etmemizi emrettin, kabul edeceğini vaat ettin. Bize emrettiğin üzere sana dua ediyoruz, niyazda bulunuyoruz. Bütün içtenliğimizle sana yalvarıyoruz. Sen vaadinden dönmezsin. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle. Devletimizi ve milletimizi dahili ve harici düşmanlardan muhafaza eyle Allah'ım. Bütün dünyayı etkileyen salgın hastalıktan, her türlü afetten, kıtlık ve kuraklıktan cümlemizi muhafaza eyle Allah'ım. El açıp huzurunda dua eden kardeşlerimizin vücutlarına sağlık, kazançlarına bereket, yuvalarına mutluluklar lütfeyle Allah'ım. Musibetler karşısında bilincimizi ve direncimizi artır. Bizlere sabır ve metanet ihsan eyle Allah'ım. İnsanlığın sıhhat ve selameti için çalışan kullarını muvaffak eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, ahirete göç eden kardeşlerimize rahmet eyle. Şafi ismi celilinle hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Rahmetine susamış gönüllere, çorak kalmış arazilere yağmurunu lütfeyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.